Kolay değildir bir devlet kurmak. Kolay değildir. Ertuğrul Bey'im, oğlun Osman nice Müslümana umut ışığı olmuştur. Nice beylikleri kendi himayesi altına topladı. Bir devlet kurdu. Bir devlet. Ben Turgut Bey, ömrümün yettiği yere kadar Ertuğrul Bey'imin emaneti Osman Bey'in arkasındayım. Huu. Oy, gelesin Melikşah, gelesin. Oy, Melikşah'ım, nice vakittir benim yanımda bana yardımcı oldun. Şimdiki görev yerin Osman Bey'in yanıdır. Alasın oğul emaneti, alasın. Gidesin Osman Bey'in yanına. Gidesin ki görsünler. Görsünler Turgut Bey nasıl at yetiştirir. Görsünler gayrı. Görsünler gayrı. Görsünler.
Andolsun ki Ertuğrul Gazi Bey'imizin dirilişini başlattığı bu devletin çatısı altında Osman Bey ile üç kıtada cenk edeceğim. Onunla nice kaleleri fethedeceğim.
Maşallah, maşallah. Şimdi yola koyulma vaktidir evlat. Gayrı yolun açık olsun.
Sağ olasın beyim.
Gayrı yollarımız ayrılır evlat.
Hakkını helal edesin beyim.
Helal olsun Melikşah'ım.